Merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte
Counter Strike.
Counter Strike oynuyoruz. Evet. Aa, ama kim vuruyor beni? Aa.
Oh, <laughs> çok çabuk öldür. Arkanın önüne bak, dikkat et ha. Oralara falan bak. Aferin. Vur vur.
Aa.
Kaçtı kaçtı. Sen de kaç. Ona doğru döndür mouse'u.
Ya.
Oh, çok çabuk ölüyoruz ama biz yeni öğreniyoruz.
Ya şeytan beni yendi.
Evet evet evet.
mister Beast. mister Beast.
Oh. Tepkiyle vuruldum.
Hadi ya dur bana ben ben sinirlendirme. Hadi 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 hadi. üç, iki, bir. Her zaman burada. Her zaman burada. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar merhaba. Hadi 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 hadi.
Evet. Vur şunu sağda.
Hadi hadi hadi.
Mouse ona tut.
Hadi.
Artıyı ona tut. <laughs>
Evet herkese merhaba arkadaşlar. Ben şu an sizlerle birlikte. Hadi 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 hadi.
Vur oğlum.
Abi kim?
Artıyı ona tut.
Lan kim beni vuruyor? Lan bu konuşan kim?
Oradan biri konuşuyor.
Aha ben bunu duyuyorum. Ya beni nasıl vuruyor bu adam be? Herkes niye beni vurmaya çalışıyor?
Şu artıyı düşmana çevir. Yere değil, yere tutma.
Birisi konuşuyor orada.
Olsun. Oyuncu konuşuyor.
Benim videomda mı konuşuyor?
Oyuncu konuşuyor.
He, video oyuncu.
Evet.
Aydın galiba.
Ama Aydın değil. Başka biri. Ama burada burada bak solda. Solda.
Evet arkadaşım. Tamam. Neredesin? Hadi neredesin? Neredesin ya? Evet neredesin? Oha.
Ha.
Oha. Ya herkes bizi niye öldürmeye çalışıyor?
Herkes birbirini vurmaya çalışıyor. Öyle bir oyun bu.
Evet biliyorum.
Havaya tut artıyı. Artıyı düşmana götür. Evet. Kaçıyor kaçıyor. Yakala. Yakala şunu.
Necati gibisin.
<laughs>
Necati abi ortaya girsin ortada.
Yakala şunu.
<laughs>
Yakala dedim sana. <laughs> Benim karnım aç.
Tamam Necati abi. <laughs> Tamam Remzi. Bırak bana Remzi.
Çabuk buraya gelin.
Lan.
Vur şunları vur. Vur. Bunlar bizim mahalleye düşman gelmiş. Çabuk vuralım bunları. Hadi ilerle. Geliyor geliyor.
Tamam yeter yeter yeter.
<laughs>
Nerede anladık konuda?
Oh, vurulduk yine ya.
Hayır. Oha.
Bunlar bizi çömez gördüler. Hep vuruyorlar. Tavukları vurma oğlum, adamları vur. <laughs> Oo, vurdun. Aferin. Biz de bir kişi vurabildik sonunda. Vurulduk.
Hadi Necati sizi yap.
Neredesin? Nerede bu düşmanlar? Nerede bu millet? Polisler!
Ya görsün nesin? Abi.
Polisleri arayın.
Arkadaşlar bu şey gerizekalı.
Şurada şurada. Vur kafasına, vur kafasına.
Ya abi. Arkadaşlar bu şey gerizekalı. Arkadaşlar bu şey gerizekalı biliyor musun? Gerizekalı.
Kötü kelime konuşma.
Hadi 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 hadi. Necati abi portala girdi.
Hmm.
Hadi Necati abi portala girdi. Ya baba.
Sen yürü, ben zıplatacağım düşman görünce.
Hayır hayır ya. Aa zıplat evet. Neredesin? Neredesin lan?
Bak şurada. Niye çektiriyorsun elimi?
Ya baba yapma.
Tamam karışmıyorum.
Beni paniklendirme.
Tamam. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz.
Dur dur. Hadi dur dur. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
O senin adamın, vurma.
Bırak vururum tane. Neca. Ya. Necati abi portala girdi senin yüzünden. Dur.
İkinci yarı başladı.
Hadi.
Lan gökten icat vuruyor lan bizi.
Evet. Ya gelmese ne oluyor?
Arkadan vuruyorlar.
Lan.
Arkamızdan vurdular bizi.
Ya kim bu? Kim bu ya?
Luisi.
Louise.
Solda solda.
Dur dur dur.
<laughs>
Ulan sen şimdi görürsün. Bu da kim?
Evet geliyorlar. Geliyorlar.
Dentiste. Hadi hadi.
Hayır.
Hmm. Of.
Yine mi vurdu ya?
Yine vurdu. O da seni vuruyor.
Vurma. Vurma.
Oh. Önümüze çıktılar.
Evet. Her zaman.
Zıpla.
Baba ben bu adamın arkanda konuşuyor muyum?
Evet. Zıpla. Adam görünce zıpla, seni vuramaz. Zıplayarak yürü.
Adam beni görmesin değil mi?
Evet, zıplarsan hakimiyeti kaybeder. Seni hemen vuramaz. Zıpla.
Ya abi. Adam ben onda mı konuşuyorum? Bu adam mı bende konuşuyor?
O kendi konuşuyor.
Ya bu mu kazandı?
Evet, o kazandı.
Yok dedim bıyık.
Hmm.
Yok dedim mi kazandı?
Bu maçı burada bitirelim mi?
Evet. Hayır.
Görüşmek üzere. Çocuklar.
Hayır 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 hayır.
Hayır mı?
Hayır. Bitirmedi maç. Hala var baba.
Tamam. Devam edelim o zaman.
Evet. Artık Necati'ye sesini yapmayı... Aa Necati sesini yap. Böyle eğlence oldu.
Hangisini seçeceğiz? Terörist mi? Polis mi?
Polis!
Polis ol. Tamam.
Emredersiniz komutanım. Herkese merhaba arkadaşlar. Benim Samet Karataş. Ne yapayım? Ne yapayım? Hoppala. Aa.
Arkadan vurdular seni.
Abi ben de bu adamın arkamda mı konuşuyorum şimdi? Bak hala konuşuyor. Sen kimsin ya? Oha. Arkadaşlar bu şey gerizekalı abi. Gerizekalı ortama girsin. Hadi. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Emir mi? Allah sen misin? Beni döv. Yok. Daha güçlü bir siyah lazım.
Yine vurulduk.
Evet beni görerse bu adam ne yapar, beni görür.
Görersin. <laughs> Bak karşıda.
Adam karşıdan mı? Kim o be?
Vur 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 vur.
Kim beni vuruyor? Lan ne yapıyor?
Karşıdan.
Olan.
Vur şunu vur.
Hadi. Hayır.
Çok geç kalıyorsun vurmakta.
Hayır. Hayır.
O senin adamın. Polislere vurmayacaksın. Teröristlere vuracaksın. Ama çıkma bak, arkandan vuruyorlar. Arkadan vuruyorlar. Arkandan dön hemen. Vurdun. Aferin. Vur bunu da. Arkadan vuruldu. Bizi arkamızdan vuruyorlar. Bize oyunlar oynuyorlar.
Evet, evet. Kardeşim. Hey, hey. Kimse var mı?
Vur şunu. Vur. Vur. Sen misin oğlum, vurulup vurulup ölmüyorsun. Kedi misin? Nesin ulan?
Kediyim lan. Ulan ben boom.
Arkadan vuruyorlar.
Kim o be? Evet, bence de sikme.
Şşşt. Yapma.
Yoda diyor.
O senin adamın, vurma. Bir dakika.
Aa, bu tamam sikme. Baba ben niye öyle diyorum biliyor musun?
Hmm.
Evet. Oha. Hadi maçı bitirelim. Baba gerizekalı.
Görüşmek üzere arkadaşlar.